Sevgili Boğa burçları, iki bin yirmi altı yılında duygusal değişim yılı dedik. Özellikle de en önemli tarihlerinize gelince on Ocak ve dört Şubat arası Mars'ın etkisinin gökyüzünde olduğu günlerde kariyerde bir tempo artışı olacak sizlerde ve patron ya da otorite figürleriyle de birazcık ufak tefek gerilimler yaşanılabilir. Sabırlı olan kazanır. on yedi Şubat Kova yeni ayı aslında size diyor ki iş teklifi, yeni bir terfi teklifi ve görünürlüğünüzün artacağı bir dönem. üç Mart Başak Dolunayı ise özellikle aşk ve çocuk temalı günler sizleri bekliyor. İlişkide net kararlar alabilirsiniz ve bebek bekleyen boğa, boğa burçları özellikle güzel haberlerle sevinçlenebilirler. Hobilerinizden de para kazanma fırsatları olacak. Bunları da kaçırmayınız. on sekiz Mart Balık yeni ayı aslında sosyal çevrenizde bir yenilenme yaşayacaksınız. Yeni dostluklar, eski arkadaşlara bir veda zamanında denilebilir. yirmi Mart ile on dokuz Nisan arası birazcık enerjiniz düşebilir. İçe dönüş, ruhsal ve bedensel bir dinlenme özellikle şart. on altı Nisan Koç yeni ayı gizli konular gündemde olacak. Arkanızdan dönen işler ortaya tek tek çıkabilecek. Sezgilerinize güvenin, sağlığınıza dikkat edin. yirmi Nisan Güneş Boğa burcunda. İşte ışığınızın parladığı alan. Bu alanda enerji yükselir, hedeflerinize daha cesaretli adımlar atarsınız ve özellikle fiziksel görünümde bir değişim ön planda olacaktır. otuz Nisan sizi çok etkileyecek. Özellikle Akrep Dolunayı evlilik ve ilişki dolunayı olarak hayatınıza tezahür edecek. Bu bir evlilik olabilir, boşanma olabilir ya da ciddi bir karar alabilirsiniz. Ortaklıklar bitebilir, resmileşebilir. Hayatınızdaki kişiyle devam mı, tamam mı sorusu gündeminiz olabilir. yirmi beş Mayıs ile on sekiz Haziran arası para akışı hızlanacak, ek gelir, kazanç, zam ve maddi alanda şans sizlerle. yedi Temmuz ev yuva aile gündemi, taşınma, ev alma, aile içerisindeki önemli konuşmalar gündeminiz olurken on dokuz Ağustos Kova Dolunayı ile iş ve özel hayat dengesi ön planda olacak. Özellikle kariyerde ani kararlar alabilirsiniz. İş değişimi ve yön değişikliği ya da otorite figürleriyle bir restleşme gündeminiz olabilir.
iki Kasım Boğa Dolunayı. Burada yılın zirvesi diyoruz. Aslında diyeceksiniz ki ben Dolunayı. Yani hayatınızda büyük farkındalıkların yaşanacağı, kendi yolunuzu seçeceğiniz, ruhsal olarak dönüşeceğiniz bir dolunay sizleri bekliyor. on beş Aralık'ta ise yay yeni ayı. Burada kredi, finans alanında birazcık yapılandırmalar yapmanız gerekli olan bir süreç sizleri bekliyor. Ne diyoruz? iki bin yirmi altı eskiye tutunmayınız, geleceğe dair korkusuzca hedeflerinize adım atınız. iki bin yirmi altı yılınız sevgi dolu geçsin.